Ne?
Tabii. Teşekkür ederim.
Geceyle alakalı şöyle biraz daha Gülse Hanım çok uzun zamandır biz görmüyoruz. Röportaj
InStyle'ın önünde durayım.
orada alayım. Fotoğraf çekimi yaptıkları için almadım ben.
Ha, bir yandan devam ediyorlar. Okey, tamam. Wow, soğukmuştu arkadaşlar. Evet.
Çok kısa sizi tutmayalım fazla ama özlemişiz de Gülse Hanım.
Tabii, estağfurullah.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Çok fazla göremiyoruz sizi gecelerde.
Bundan sonra biraz sık göreceksiniz çünkü filmimiz çıkıyor.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Yılbaşı gecesi.
30 Aralık'ta çıkıyor.
Hı hı.
Filmin adı Yılbaşı Gecesi.
Evet.
Disney Plus'ta. Çok eğlenceli film. Tavsiye ederim, seyredin. Çok çok güzel bir komedi olduğunu biz düşünüyoruz. İnşallah herkes öyle düşünür.
Evet.
Şahane bir kadro var. Siz sormadan ben anlatıyorum ama.
Kesinlikle zaten 30-25 yıllık gazeteci kimliğinizle de.
<laughs> Doğru, aynen öyle, bravo.
<laughs>
Çok güzel bir oyuncu kadrosu var. Tam bir eğlenme, gülme, neşelenme filmi. Bir yılbaşı gecesinde geçiyor. Aslında pandeminin bitmek üzere olduğu bir yılbaşı gecesinde geçiyor. Bu geçen yılbaşı da olabilir, bu yılbaşı da olabilir. Son anda yılbaşı planları suya düşen 3 günlük bir sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Biraz vakalar artmış aniden. Son anda bu sebeple yılbaşı planları suya düşen bir ailenin bir son dakika planıyla sitedeki tanımadığımız komşuları çağıralım, neden olmasın diye başladığı bir gecede geçen bir macera.
Efendim, dijital platform dediniz.
Evet.
Bir senarist olarak dijital platformlar sizi daha özgür kılıyor mu?
Kılıyor. Daha doğrusu şu açıdan daha özgür kılıyor. Benim komedimde böyle büyük işte küfür vesaire falan yok aslında ama televizyona dizi yapmaya kalksam 160-170 dakika isteyecekler. Bu da artık imkansız hale geldi komedide. Onun için dijital platformda 40-45 dakika, senede 8 bölüm, daha insani şartlarda çalışarak ve birazcık senaryonun üzerinde rahat revizyon yaparak, geri dönüp bakarak, düzeltmeler yaparak daha içimize sinen işler yapabiliyoruz. Yani 160-170 dakika komedi dizisi zaten yok da galiba şu an ana akım, yani televizyonlarda, televizyon kanallarında olmama sebebi de belli. En son bendim galiba. Jest Sosyete ile sonuna kadar direnen. Ama artık yani şey yapılacak, yani mümkün değil.
Şimdi onu da soracaktım.
Yapılması, yazılması, oynanması, hakkını vererek yapılması bence biraz mümkün değil.
Peki bu dijital alanlarla birlikte farklı komedi dalları da doğdu diyebiliriz. Gibi'yi takip ediyor musunuz bilmiyorum ama konuşanlar var keza aynı şekilde.
Bayılıyorum. Bayılıyorum.
Birçok dijital platformda da başka işler var.
Evet.
Siz nasıl buluyorsunuz?
Ya Bizim kuşak çok iyi bir kuşaktı. Çok mizah açısından şahane insanlar çıkardı. Ama şu anda da bence güzel, verimli bir ortam var mizah açısından. Ben bütün genç arkadaşlarımı da beğeniyorum. Yani Doğu Demirkol falan gibi isimleri saymaya gerek yok. Artık onlar çok popüler isimler. Ama ben mesela Gibi'ye bayılıyorum dizi olarak. İşte Çağlar Çorumlu'nun dizisine bayılıyorum. Birçok takip ettiğim stand-upçı var. İşte Baturay Özdemir gibi, Yavuz Günal gibi filan. Bence şahane mizah adamları var gençlerden.
Evet, peki bu dijital platformlarla birlikte biliyorsunuz sinemada da bir kan kaybı yaşanabilme durumu olacak. Sizin 5 milyon gişelik bir filminiz daha olduğu için 5,5 milyon mu?
Maalesef 5,5.
Az çok rakamlar gidiyor.
Ya evet, sıkıntı şu ki artık film yapmak şu açıdan riskli.
Evet. Hani çok özür dilerim.
Yani sinemanın ölmesini istemiyoruz. Fakat bu yıl hala biraz pandeminin etkisi var bir. İkincisi ekonomik olarak iki farklı zorluk var. Birincisi filmlerin maliyeti çok yükseldi. Yani bir filmin, iyi bir filmin kendini kurtarması için 3 milyon gişe falan yapması lazım. Sadece tapi olması için. Ve bu çok riskli bir şey. Onun dışında da sinemaya giden insan sayısı daha az. Hala daha insanlar alışamadı yani. İşte pandemi, maskeyle mi oturalım, maskesiz mi oturalım vesaire. Bu kış biraz bence böyle geçecek. Belki bahara doğru düzelir ama gelecek yıla bence sinemalar canlanacaktır. Ben sinemaya bayılıyorum. Bu filmi aslında sinema için planlamıştım. Ama ben tam yazarken hakikaten vakalar arttı.
Evet.
Ve o riski açıkçası alamadım.
Peki. İnşallah hayırlısı olsun diyelim yılbaşı gecesi de.
Çok teşekkür ederim.
Size de eğlenceler dilerim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Soğuk havada bayağı uzun tuttuk sizi.
Olsun, o arada ısındım konuşayım.
Selen Hanım şöyle alabilir miyiz röportaj için? Evet.
Oo, üç kamera birden almışsın.
Merhabalar. <laughs> Teşekkür ederim.
İyi misin?
Siz nasılsınız?
Görüşemiyoruz ne zamandır. İyiyim, sağ ol.
Evet ya. Ama artık gecelerde karşılaşmaya başladık.
Bir kere.
<laughs> Devamı gelecektir inşallah.
<laughs> Bu ikincisi, hadi bakalım.
Öncelikle çok şıksınız. Güzel bir gece.
Mersi.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi mutluyuz.
Kadın deyince akla ilk makyaj gelir. Makyaj konusunda Selen Hanım nasıl biridir?
Bilmiyorum, kendim yaptım makyajımı, beğendin mi?
Gayet de güzel olmuş.
<laughs> Hoşuna gitti.
Styling var mı peki?
Var.
Ha, stylingimiz var ama
Var. Lapart'tan var, var, var. Elif var yanımda zaten. Stylingimi o yapıyor. Beğendin mi?
beğendim. Çok şık olmuşsunuz.
Sağ ol.
Kendi makyajınızı yapın yani.
Makyajımı hep kendim yapıyorum.
Özel bir nedeni var mı?
Hayır, meraklıyım makyajı. Seviyorum makyaj yapmayı, o yüzden.
Hı hı. Harika da görünüyorsunuz.
Sağ ol.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Film vardı en son. Yayın vizyon tarihi bekliyor galiba.
14 Şubat'ta çok güzel geçti.
Hı hı. Nasıl geçti çekimleri sizin için de?
Keyifli geçti. Ama ismini veremiyorum dijital platformu.
Hı hı.
Murat Boz. Canım Burcu Özberk. <laughs> Güzel bir film yaptık.
Harika.
Tiyatro devam ediyor. Turneden geldim dün.
Evet, Hangisi Karısı muhteşem devam ediyor.
Ha, gelsene. Ne zaman geleceksin?
İnşallah geleceğiz. En kısa zamanda ben de söz geleceğim.
Gel, Aralık'ta ben sana davetiye atacağım.
Tamam, geleceğim, söz veriyorum.
Tamam, söz.
Nasıl geçiyor peki?
Çok güzel geçiyor. Antep'teydik, üstü Adana. Şimdi önümüzde 5 günlük yoğun bir program var. Eskişehir, Antalya, Konya, bir sürü yer. Neresi vardı başka? Afyon. Yoğun gidiyor.
Birçok, evet, muhteşem bir turne ama geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz üzücü bir haber almıştık.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Tiyatrocu Tolga Bey'in de arasında oldu.
Başımız sağ olsun.
Evet, siz de yolculuklarınızı yapıyorsunuz sık sık.
Evet.
Önlemler nasıl alınabilir bilinmiyor ama
Biz vallahi çok etkilendik. Ölen bütün 3 kişiye de başsağlığı diliyorum ve ailelerine de. Onun üstüne işte gündüz yolculuğu yapmaya çalışıyoruz. Çok tatsız ve kötü bir şey oldu maalesef.
kesinlikle. Ama tiyatrolar adına da yine bu yıl 2022 yılı pandemiden sonra yeniden bir artış var mı sizce?
Evet, var, var. Çünkü insanlar çok özlemiş ve artık o şeyi yendik.
Hı hı.
Güzel geçiyor. Ama tabii bu olay biraz tatsız oldu, çok gençler.
Peki, biz size çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Sağ ol. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Var diyorum çünkü beraber büyüdük. Evet, buyurun. Evet, iyi akşamlar Çağla Şimşek.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Harikayız. Muhteşem bir gece. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Güzel bir gece.
Hı hı.
Biz de yeni geldik. Bakalım.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl geçiyor çekimler, makyajlar?
Çok güzel gidiyor, çok güzel gidiyor. Ekip arkadaşlarımızla birlikte eğlenceli günlerimiz geçiyor. Çalışıyoruz yoğun tempoyla.
Evet, küçüklüğünden beri bildiğimiz bir oyuncusun.
Evet. <laughs>
Neler değişti kariyerinde? Şu an nasıl bir noktadasın? Kendini nasıl görüyorsun? Hedeflerin nelerdir?
Yani hedeflerim daha da üstüne koymak. İlerleyen zamanlarda dönüp baktığım zaman gerilememiş olduğumu görmek istiyorum. Her zaman üstüne koyarak ilerlemiş olduğumu görmek istiyorum. Bakalım, güzel.
İnşallah istediğiniz olur.
Setlerde olmaktan mutluyum.
Harika.
Çalışmaktan çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Merhaba. <laughs> Öyleli mi?
Hoş geldiniz Meral Hanım.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Harika bir gecedeyiz. Harika bir dergi. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok memnunum. Kasım ayının iç kapağındaydım. O yüzden benim için de ayrı bir önem taşıyor. 200. yılını birlikte kutlamak InStyle'la bana da nasip oldu. Çok mutluyum. İyi ki davet ettiler. Çok teşekkür ederim.
Harika, muhteşem giden bir dizide rol alıyorsunuz.
Evet.
Yalı Çapkını ve reytingler her hafta kendi kendine egale ediyor. Bu konuyla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Evet, şükürler olsun seyircimize çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Başından beri bizi hiç yalnız bırakmadınız yorumlarınızla, desteklerinizle. Hep birlikte bu işi yapıyoruz. Hep birlikte bu reytingleri alıyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki varız.
Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Size de iyi eğlenceler, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Alalım mı? Alalım.
Hadi hadi. Hadi. Efendim. Merhabalar efendim. İyiyiz efendim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz diyelim.
İyiyiz biz de. Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Geç gelenlerden.
Anca setten çıkıp geldim. Öyle bir uğramak istedim.
Ve direkt hayırlı olsun diyelim efendim.
Teşekkür ederim.
Geldi dediniz.
<laughs> Aynen, teşekkür ederim.
Setten gelmiş gibi ben değil efendim. Bence bana göre gecenin en şıklarından birisiniz.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel bunu duymak. Vallahi yani sette hazırlandım. Koşarak geldim. Kaçırmak istemedim. Yarın da çok erken setim var.
Karavandan hazırlanıyoruz bu geceye.
Karavanda hazırlandım. <laughs> Karavanda hazırlandım vallahi.
Değişik bir gece olmuş o zaman.
Evet, aynen öyle. Öyle.
Evet, hayırlı olsun dedik. Nasıl gidiyor çekimler?
Güzel, her şey yolunda. Keyfimiz yerinde.
Güzel bir heyecan.
Evet, güzel. Her şey yolunda. Yarın yine çok erken kalkıp sete gideceğim. O yüzden böyle kısacık bir uğramak istedim buraya. Kaçırmak da istemedim. Öyle.
Ne güzel yaptınız.
Teşekkür ederim.
Artık yoğun bir tempoya başlıyoruz.
Evet, yoğun bir tempodayız bayağıdır zaten.
Her zaman öyleydi de
Evet, aynen öyle. Bu arada öyle. Ama keyfimiz yerinde. Biz seviyoruz bu tempoyu.
yani çalışmak sizi yormuyor.
Yormuyor. Yani tabii ki yoruyor ama getirisi de çok olduğu için mutlu da ediyor.
Ha, getirisine bakın.
Evet, tabii ki.
Çünkü çalışan oyuncular özellikle hep tatil yapamadıklarından, yeterince dinlenemediklerinden ve kendilerine vakit ayıramadıklarından şikayet ediyorlar.
Evet, yani bizim çalıştığımız dönem uyumaya vaktimiz olmuyor. Ama boş olduğumuz dönemlerde bomboş oluyoruz. O yüzden öyle bir denge ve yıllardır böyle olduğu için buna da alışığız. O boş zamanlarımızda zaten bolca enerji topluyoruz bu zamanlar için. <laughs> Şimdi böyle o topladığımız enerjiyi harcıyoruz.
Bu arada teyzelik nasıl gidiyor?
Harika gidiyor. Çok güzel.
Nasıl bir duygu?
Boş zamanlarımda bulabildikçe boş zaman direkt zaten yeğenimi görmeye gidiyorum.
Hande Hanım, Hande Erçel yeğeni için bir yatırım yapmıştı. Banka hesabına para yatırmıştı. Sizin öyle düşünceleriniz var mı yeğeniniz için?
Vallahi hiç haberim yok böyle bir şeyden ama
Yani bir gelecek planlıyor musunuz?
hiç öyle bir şey de düşünmedim açıkçası. <laughs> Aklıma bile gelmedi. Öyle bir şeye ihtiyaç olursa tabii ki seve seve yaparım. Ama ne bileyim, gündemimde hiç öyle bir şey olmadı.
Peki hep böyle teyze olarak mı kalacağız?
<laughs> Şimdi bir teyzeliğin tadını çıkaralım tabii yani. Öncelikle çok güzel bir duygu gerçekten. Sonrası kısmet bakalım.
Diğer şekilde diğer tarafta da birçok oyuncu arkadaşınız anne oldu. Annelik duygusunu da mutlaka onlar size aktarmıştır, söylemiştir.
Evet. Ya ben de zaten çok anaç bir insanım. Ama şu an zaten çok yoğun bir temponun içindeyiz. Gündemimizde olan bir şey değil ama tabii ki kısmet bu işte. Her zaman yıllardır söylediğim gibi hayırlısı.
Şu an güzel giden bir evlilik. Çok güzel işler. Çok güzel bir yaşam. Bir eksiklik var. Onu da tamamlarsak tam olur mu?
Yok ya, hiçbir şey eksik değil. Ben hiç öyle düşünmüyorum. Çok şükür yani. Tabii ki hayatımızda kötü giden şeyler de oluyor, güzel şeyler de oluyor. Hepsinin tadını çıkarıyoruz. Hiç eksiklik olarak hissetmiyorum hiçbir şey.
Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar.
Üşüdüğünüzü fark ettim o yüzden.
Biraz soğuk, evet.
Evet, buyurun.
Evet. Sağ olun.
Rica ederim.
Böyle
Yani yeni doğuran insanlara çok bence bu sorular şey olmuyor. Çünkü şöyle iyi uyuyorsa da söylemez. Çünkü söylediğiniz anda mutlaka bir şey oluyor. O yüzden hiçbir şey söylemiyorum. Güzel çocuk bir yani bebek işte.
güzel geçiyor demek ki. Nazar diyelim o zaman.
Maşallah. Ben de paylaşmıyorum. Bak doğurduğumu bile bilmiyorlar. <laughs>
Gündüzdür o yüzden.
Evet, yok ben onların tanınmama hakkını elinden almamak üzere çok paylaşmayı tercih etmiyorum.
Peki şeylere bakış açınız nedir? Sosyal medya hesapları açılması vesaire birçok ünlü çocuklarına.
Çocuklarla mı? Yani herkesin kendi çocuğu. Hiç kimsenin anneliğine, babalığına, annelik babalığını taslayacak halim yok. Ama ben kişisel olarak paylaşmamayı tercih ediyorum.
Daha böyle sizde biraz daha şey mi acaba?
Ediyoruz eşimle beraber.
Hani böyle Anadolu kültürünü daha çok yaşatmak, çocuklara aşılamak gibi bir durum mu söz konusu?
Ya bir şey aşılamak için ekstra bir çaba sarf etmiyorum ama kültürümde sevdiğim, kendime yakın bulduğum, enerjisiyle bana iyi hissettiren şeyler var. Ya Anadolu kültürü çok zengin, çok zengin bir medeniyetiz. Dolayısıyla yani artık ne diyeyim, dünyanın yerleşik hayatı bu topraklardan çıkmış. Dolayısıyla onların ucundan kıyısından o enerjiye nail olmak insana iyi geliyor tabii ki.
Hamilelik döneminde her mesela birçok ünlü baby shower gibi şeyler yaptı.
Hı hı.
Sizin mesela yaptığınız daha böyle farklıydı. Paylaşımlardan gördük vesaire.
Evet, zaten yani daha iyi gelen şey yapıyorum. Herkes kendine iyi gelen şey yapıyor. Birisi ötekinden berikinden daha iyi, daha kötü diyemem ama benim tercihim böyle oluyor.
Sen setlere ne kadar ara verdiniz şu an? Belirli mi?
Setlere bu kadar ara verdim. <laughs> Yani bir 6 aylık süreçte zaten çocuğum.
Yani bir çocuğunuz için bir yaş kriteri var mı? Yani bir yaşından sonra falan.
Hayır, hayır, ben hiç büyük büyük bir şey konuşmuyorum yani ama onunla beraber işime geri dönmek de çok heyecanlandırıyor beni. Muhtemelen o da işte tiyatroda, kuliste falan hep yanımda oluyor olacak. Güzel, yılbaşından önce bir ertelediğimiz bir şey vardı.
Proje.
Proje vardı, albüm projesi. O gelecek. Telefona bakmam lazım çünkü şeyle ilgili yok, tamam.
Her an evden bir haber alabilir.
Peki
Annem.
Bakımıyla ilgili dadı olayı yok.
Kendimiz bakıyoruz. Kendimiz bakıyoruz. <laughs>
bir erkek bir kadınla ilgili proje tekrardan başlamayacağını söylediniz.
Alalım. Efendim?
Bir erkek bir kadın projesi.
Evet, o UN Women'la ilgili Birleşmiş Milletler İyi Niyet Elçisiyim biliyorsunuz UN Women'ın. Onlarla ilgili sevgili Emre Karayel'le kamera karşısına geçtik. Partner şiddetine dikkat çekmek için de çektiğimiz skeç.
Peki sosyal medyada bazı eleştirilere Kaldınız. Sosyal medyada bazı eleştirilere maruz kaldınız da tekrardan başlamayacak diye.
Adem abi.
Evet.
Sevenleriniz üzüldü aslında.
Üzüldüler ama kıymetli bir şeyin içinde var oldukları için de sevindiler. Teşekkür ediyorum buradan hepsine tekrardan.
Çok teşekkür ediyoruz. Biraz fazla sohbet.
Çok sağ olun. Estağfurullah. Hoşça kalın.